TÜYAP Kitap Fuarı'ndaki Line TV stüdyolarında şu anda genç yazarımız GÜLİZİ ÖZEN var. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kitap fuarını nasıl buldunuz? Kalabalıktan memnun musunuz?
Evet, yine Bursa TÜYAP Kitap Fuarı'ndayız. Çok güzel bir kalabalık var. İlgi çok yoğun. Özellikle çocuklarımız fuara resmen akın ettiler, standlara. Kitaplarla buluşuyorlar ve bu bir yazar olarak beni de çok mutlu ediyor.
Ne güzel. Peki bu gelen kalabalıktan memnunsunuz galiba. Ama daha çok bugün biraz daha küçük yaş grubu geldi. Bu kalabalıktan peki memnun kaldınız mı?
Evet, özellikle ben kendim çocuk kitapları üzerine çalıştığım için çocuklarla bir arada olmak beni çok mutlu ediyor. Yani onların gözünde o ışıltıyı görmek, o dinamizmi görmek bütün yorgunluğumuzu çalışırken alıp götürüyor.
Ne güzel. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz? Sizi biraz tanıyalım.
Tabii bahsedebilirim. Öncelikle çocuk kitapları üzerine çalışıyorum. Yazarlık ve danışmanlık yapıyorum. Esasında her şey sosyolojiye <laughs> bölümüne girmemle başladı. Çocuklarla çalışmayı çok seviyorum. Gönüllü olarak da çalışıyorum. Onlara yeni ufuklar vermeyi her zaman amaç edindim. Hani bu anlamda mezun olduktan sonra da çocuk dergilerinde çalıştım. Hatta çocuk için çocuk televizyon programları yaptım. Sizin kanalınızda da çalıştım. <laughs> Yani onlardan aldığım güzel tepkiler beni de çok mutlu ediyor ve bu şekilde yazarlık serüvenim de başlamış oldu.
Çok güzel. Peki üniversite yıllarınızda çocuklara dair bir şeyler yaptınız mı?
Üniversite yıllarında özellikle çocuklarla gönüllü çalışmayı tercih ediyordum. Çünkü bence hani her üniversiteli genç kendinden o potansiyelinden bir parçayı herhangi yardım edebileceği bir konuda gönüllü olarak çalışarak verebilir. Ben de çocuk alanını tercih ettim. LÖSEV'de gönüllü olarak çalıştım. Bence o yılların bugüne getirdiği yani çok büyük katkıları vardır.
İki tane kitabınız var şu anda çıkan. Fantastik Moda ve Yar Bana Bir Eğlence, Karagöz ve Hacivat kitapları. Önce Fantastik Moda'dan başlayalım. Bu kitabı oluşturma fikri nasıl çıktı, nasıl doğdu? Yaptığınız hazırlıkları biraz bize anlatır mısınız?
Esasında bir sosyolog olarak ele aldığımız zaman moda gerçekten çok farklı bir kavram, çok güçlü bir kavram öncelikle.
Herkes modaya bak düşündüğü zaman, aklına geldiği zaman kelime anlamı hani daha böyle giysilerle ilgili gibi insanın aklına geliyor ama esasında çok daha kapsamlı. Yani düşünün ki kullandığınız cep telefonundan, dinlediğiniz şarkıya, izlediğiniz filmden gerçekten kıyafetlere kadar hayatımızı çok şekillendiren bir kavram. Bu kitapta da çocuklara modanın gerçekten bu muhteşem gücünü anlatmaya çalıştım. Modayı şekillendiren şeyler neler? Moda bizi nasıl şekillendiriyor? Esasında bu konuda da biraz farkındalık kazandırmayı amaçladım.
Peki sizce bu farkındalığı gençler nasıl elde edecekler? Bu farkındalığı nasıl kazanacaklar?
Öncelikle kitabı okumaları gerekiyor tabii ki. <laughs> Yani biraz hayata karşı daha farkındalıklı olmak lazım. Yani tabii moda çok güçlü bir kavram ama zaman içerisinde çok değişen bir kavram. Örneğin güzellik algısı gibi. Güzellik algısı geçmişte ve bugünümüzde farklı. Tabii ki moda da her zaman değişiyor. Yani değişmeyen tek şey modanın kendisi diyebiliriz. Bu anlamda örneğin eskiden neler modaydı? Düşünün siz cep telefonu olarak ne kullanıyordunuz? Eski bir model kullanıyorsunuz değil mi? Şimdi ne oldu? Yeni bir model kullanıyorsunuz.
Daha megapikseli daha yüksek, daha çok böyle internete bağlanabilen belki telefonlar kullanıyoruz şu anda.
Aynen.
Önce akıllı değildi, şimdi akıllı telefonlar kullanıyoruz.
Acaba gelecekte nasıl telefonlar kullanacağız? Yani biraz da çocuklara hani bunu sorgulatmaya başladım. Yani gelecekle ilgili öngörüleri neler? Örneğin kullandığımız şeyler. Siz nasıl işe giderken ne giyiyorsunuz? İşte gömlek giyiyorsunuz, kravat takıyorsunuz. Peki ona taktığınız o kravatın anlamı ne? Nasıl geldi? Nereden geldi? Yani bunları biraz da sorgulayıp araştırmaya da yönlendirmek çocukları. Hani buna çalıştım. Tabii geçmişte günümüz arasında tabii moda farkları var. Elbette var. Tabii modayı ne şekillendiriyor? Toplumsal kültürler toplumdan topluma göre şekillenebildiği gibi aynı zamanda moda siyasetten, kültürden, her şeyden etkileniyor. Yani bunu biraz da farkındalığına varmak gerekiyor. Örneğin günümüzde bir sinema filmini düşünelim. Gene Kelly Singin' in the Rain'i söyleyecek olsaydı bugün nasıl yapardı? Elinde bir şeffaf şemsiye olurdu değil mi? Yani biraz da hani geçmiş, bugünümüzde bize normal gelen şeyler gelecekte demode gelebilir. Gelecekte bize hani olacak ve farklı olacak şeyler bugün bize çok garip gelebilir ama gelecekte normal bir kullanımı olabilir. Yani örneğin orta çağlarda böyle soyluların giydiği şöyle devasa <laughs> kıyafetleri bir düşünün, şöyle daracık korseler <laughs> nefes almakta zorlanıyorlar ama hani düşünün o zamanlar biz gösterseydik onlara kot, <laughs> kadınlar kot giyebiliyor.
Giyer miydi acaba?
<laughs> Acaba giyer miydi ya da hani çok garip mi gelirdi?
Aynen.
Hani bu gariplik algısı, hani biraz kabullenme toplumdan topluma, zamandan zamana göre değişiyor. Hani giyim gerçekten ve hani her konuda moda çok şekillenen bir şey. Hani kültürden kültüre de şekilleniyor. Her toplumda farklı. Yani bu kitapta onlar da hani biraz şu bakış açılarını biraz şöyle açmaya evet çalıştık.
Umarım başarılı olabilmişizdir.
Peki kitap aynı zamanda çocukları düşündürten de bir kitap. Onlara yönelik sorularınız var. Bu bağlamda bu soruları sorma fikri nasıl oluştu sizde? Yani sadece bir düz bir kitaptan ziyade onları düşündürten, aynı zamanda onların da katkı sağlayabileceği, benim kitabım diyebileceği şeyler de var içerisinde. Bu noktada tamamen kendi ürünleriniz mi yoksa başka bir yerden destek aldınız mı?
Ya açıkçası hiçbir yerden destek almadım. Kendi kurguladığım şeyleri yazmaya çalışıyorum. Çünkü her zaman özgün bir tarz belirlemeye çalışıyorum bu anlamda. Çünkü çocuklara bence en iyi ulaşan şey samimiyet. Ya bu samimi dil her zaman daha iyi geçiyor çocuklara ve hani konu da ilginç olduğu için hemen onu kapıyorlar. Yani algıları çok yüksek. Aslında biz yetişkinlere nazaran hemen her şeyi algılayıp sorgulayabilen bir zihin yapıları var. Ve bu anlamda ben de çok şanslı hissediyorum kendimi. Günümüz çocukları her zaman araştırmaya daha yönelik oldular. Ben de bu kitapta hani mesela yani özellikle tarzında şunu belirlemek, şunu yapmaya çalışıyorum. Hani direkt bilgiyi çocuklara vermek yerine daha sorgulayıcı bir tarzda siz de bunu düşünün, acaba ne olabilir, siz nasıl öngörürdünüz vesaire gibi hani küçük boşluk doldurmalar, şıklar, küçük çizim bölümleri, yani sizin hayalinizde acaba hani gelecekteki giysiler nasıl olacak? Mesela gelecekteki cep telefonu nasıl olacak veya iletişim cep telefonu mu olacak, başka şey mi olacak? Yani bunları biraz da sorgulamaya, hani yaratıcılıklarını biraz da hani bu kitap üzerinde bir nebze olsun gerçekleştirebilmeye çalışıyorum.
Ne güzel. Fantastik moda hem böyle pembeli, sarılı böyle cıvıl cıvıl kapak tasarımıyla olsun. Sadece kızlara yönelik değil, kıyafetlerle değil, telefonlar gibi, başka şeyler gibi modayı geniş kapsamlı ele aldınız. Küçük yaştaki yaş grubu çocuklara ait bir kitap. Ama kaç yaş grubuna hitap ediyor bu kitap?
Esasında ben bunu tabii ki çocuklara yönelik yazdım, evet, ama yani gelen tepkiler çok şaşırtıcı. Her yaş grubundan <laughs> açıkçası çok güzel tepkiler alıyorum.
Yani bizim de dikkatimizi çekti, böyle devam ettik okumaya. Acaba bir sonraki sayfada ne olacak diye.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bu konuya ilgisi olan, yani esasında toplumda yaşayan her bireyin ilgisini çekebilecek bir şey. Çünkü moda sen ben gözetmeksizin herkesi etkiliyor ve açıkçası biraz da modanın oradaki sihrini biraz da hani böyle algılamaya çalışıyoruz. Çünkü herkes niçin modaya uyuyor? Biraz hani farklı gözükmek için ama herkes modaya uyduğunda herkes tek tip oluyor esasında. Hani biraz da bu konuda bir farkındalık getirtiliyor. Yani tabii aynı zamanda hem giyim konusu var, tabii diğer konular da var ama özellikle bu kitapta diğer moda ile ilgili farkındalığın yanı sıra Türklerin giyim yolculuğuna da böyle bir maceralı bir <laughs> yolculuk yapıyoruz.
Giriş yapmış olacak.
Evet, Türklerin giyim yolculuğu nasıl gelişti? Orta Asya'dan günümüze, Selçuklular devrinden Osmanlı devrine. Yani bugün evet bir kotumuz var, <laughs> bir gömleğimiz var, ceketimiz var ama hani geçmişte nasıldı? Şalvarlar vardı, başlıklar vardı. Gerçekten çok ilgi çekici bir şey. Örneğin Ege yöresi farklıydı değil mi? Yöresel, Karadeniz yöresi farklı. Bugün halk oyunlarında zaten görebiliyoruz.
Mesela size bir örnek vereyim. Ege bölgesinde kadınların taktıkları başlıklar. Mesela bu başlıkların her renginin farklı bir anlama geldiğini biliyor muydunuz?
Bunu bilmiyordum yani.
Kırmızılar, sarılar, yani yeni gelin, <laughs> bu bizim soyumuzdan, nine vesaire gibi. Yani aslında insanlar giyimle ve kullandıkları takılarla kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Aynı şekilde moda ile ilgili herhangi bir şeyde de, yani siz moda olan son moda olan şarkıyı söylüyorsunuz, son moda olan işte cep telefonunu alıyorsunuz, bilgisayarı alıyorsunuz. Yani sürekli modayı takip etmeye çalışıyorsunuz. Bu aslında bir tüketime evet yönlendiriyor. Hani ben özellikle bu kitapta hani biraz da o düşünmeden yapılan tüketime bir hani farkındalık sağlamaya çalıştım. Hani bir geride durup hani bu nasıl bir şey, bunu bize nasıl, neden biz tüketiyoruz? Hani eskidiği için mi? Yok, hayır, cep telefonu kullanılabiliyor ama neden yenisini alıyorum? Hani burada birazcık biraz farkında.
Modayı da sorgulayacak çocuklar yani.
Aynen öyle. Yani aslında hem araştırıyorlar, hem inceliyorlar, hem de aynı zamanda sorguluyorlar. Yani çünkü hayatta bana kalırsa hani her şey önce bir sorgulayıp akılda böyle bir tartılıp, değil mi? Ondan sonra aynen öyle, evet.
Ondan sonra harekete geçmeli yani. Vay, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir kitap olmuş. Bir de Bursa'dayız ve Bursa'nın simgesi Karagöz ve Hacivat. Şimdi bu kitaba gelelim. Yar Bana Bir Eğlence. Yar Bana Bir Eğlence'de çocuklar ne bulacaklar?
Yar Bana Bir Eğlence gerçekten müthiş, iki kafadarın <laughs> Karagöz ve Hacivat'ın anlatıldığı büyük enerji dolu bir kitap. Yani geçmişten günümüze zaten iki karakterde efsane olmuş, tarihi adını altın harflerle yazdırmış karakterler. Burada genç okuyucularımız, tabii ve her yaştan okuyucular dilerlerse bu iki kafadarın geçmişten günümüze yaptığı yolculuğu görebilirler. Halklarındaki ilginç efsaneleri de araştırabilirler. Aynı zamanda burada gölge oyunu nedir, nasıl oynanıyor, geçmişten bugünümüze nasıl geldi, nerede ortaya çıktı, <laughs> bunların hepsini keşfedebilirler.
Vay, ne kadar güzel. Çok güzel. Gölge oyunları böyle artık onu yapan sanatçılar da çok ender kalmış. Bursa'da peki Karagöz ve Hacivat oyunlarını, gölge oyunlarını takip edebilme fırsatınız oldu mu?
Tabii ki Bursa'da her zaman zaten aslında esasında Türkiye'nin her yerinde <laughs> Karagöz ve Hacivat her zaman bilirsiniz Ramazan dönemlerinde evet oynanır ve geçmişten günümüze dikkat ederseniz ne kadar hani teknoloji gelişse, sinema, televizyon ve benzeri teknolojiler hayatımıza girse de gölge oyunundan asla vazgeçmiyoruz.
Daha çok o ağırlıklı orası, o dönemde.
Çünkü o bize hani geçmişten gelen, yani köklerimizle ilgili bir şey. Yani o kadar özgün bir mizahı var ki Karagöz ve Hacivat'ın, hiçbir moda onu değiştiremiyor açıkçası. <laughs>
Peki neden Karagöz ve Hacivat? Hani neden böyle başka bir karakter değil de Karagöz ve Hacivat?
Açıkçası Karagöz ve Hacivat yani Bursa'da gelin bizi bulun <laughs> diye açıkçası hani beni çağırdığını hissediyorum. Ben de hani Bursa'da doğduğum için, Bursa'da büyüdüğüm için Karagöz ve Hacivat'ı bir anlatmak için içimde böyle bir <laughs> istek duydum her zaman. Ve kısmet bugüneymiş ve ben de çok mutluyum açıkçası.
Çok güzel. Peki çocukken çocuk kitapları okur muydunuz?
Ya çocuk kitapları işimin bir parçası. Tabii ki çocuk kitaplarıyla ilgili konu araştırmaları yapıyorum, piyasa araştırmaları yapıyorum. Yani ama bunu zevk olarak yapıyorum. Yani bu çok önemli. İnsanların işini severek yapması. Bunun da hani zaten işimize yansıttığını düşünüyorum. Hani bu kitapta da özellikle Karagöz ve Hacivat'la ilgili, evet çocuklar gerçekten bu karakterler yaşadı mı? Yoksa hayal ürünü müydü? Yok gölge oyunundaki şeyler neler? Mesela hayali. Hayal dediğimiz süper kahraman kimdir perde arkasında? Burada
4 tane 5 tane sesi yapan o adam halbuki tek bir insanmış yani. Bunu öğreniyoruz.
evet, yani bu gerçekten çok şaşırtıcı bir şey. Aslında o tam bir süper kahraman. İki eliyle 4-5 karakteri aynı anda oynatabiliyor ve müthiş sesler, şarkılar, özgün mizah, büyüleyici gerçekten ve her yaştan 7'den 70'e ulaşabilen bir oyun, bir kültür gerçekten.
Peki bundan sonraki projeleriniz var mı? Gene böyle kitaplar var mı şu anda?
Evet, şu anda genç yazarlarımız için, genç okuyucularımız için çok güzel projelerimiz var.
Yazacaksınız yani.
Onlar da sürpriz olsun yakın zamanda. Esasında hani bu şu anda Yar Bana Bir Eğlence tabii yeni çıktı. Umarım bu da çocuklarla ilgili Fantastik Moda gibi aynı şekilde çok yararlı olur ve çok güzel tepkiler alıyoruz da zaten. Daha da almaya inşallah devam ederiz. Tabii bunu kitabı okuyan okuyucularımız da özellikle kitapta son bir bölüm var. Kendi Karagöz ve Hacivat oyunlarını yapıyorlar. Kendi tasvirlerini yapıyorlar, kendi perdelerini yapıyorlar. Kendi oyunlarının atışmalarını yazıyorlar tatlı tatlı. Ondan sonra kendi <laughs> şeylerini yapıyorlar, tasvirlerini, oyunların ismini söylüyorlar. Ve hani bu biraz da bu Karagöz ve Hacivat gölge oyunu geleneğinin sürdürülmesini amaçlıyor. Galiba buna da yavaş yavaş ulaştığımızı düşünüyorum.
Ne güzel. Belki de geleceğin yazarları bu şekilde sizin kitaplarınızdaki bu boşlukları dolduraraktan böyle bir adım atmış olacaklar yazarlar.
İnşallah. Tabii inşallah en büyük dileğimiz o.
Bir de buraya gelen yazarlarımızla yaptığımız söyleşilerde çocuk kitapları yazmak normal büyüklere yazılan romanlar, öykülerden daha zor olduğunu söyledi. Onların hayal dünyalarına inmek çok daha zormuş. Peki siz bu bağlamda nasıl buluyorsunuz çocuk kitaplarında yazabilmek? Bir de sosyologsunuz aynı zamanda. Yani sadece bir masal, hikaye değil de aynı zamanda onları yönlendirebilecek olumlu bir yazı yazıyorsunuz. Bunu nasıl karşılayacaksınız?
Ya esasında tabii çocuklarla ilgili çalışmalar yapmak bence daha çok dikkat, daha çok enerji isteyen bir alan. Yani ben çocuk dergilerinde yazarken, televizyonda çocuk programları yaparken de, hani bu kitap çalışmalarında da her danışmanlık yaptığım kitaplar, yazdığım kitaplarda buna çok dikkat ediyorum. Yani sizin evet mesela bu kitaplarda neler var? İşte karikatürler var. Bunların esprilerini düşünürken bile hani şuna dikkat ediyorum. Yani mesela bu espri nereye gider? Yani çok empati yeteneğinizin de çok güçlü olması gerekiyor. Yani çok boyutlu düşünebilmelisiniz. Evet, bu benim birazcık <laughs> çok boyutlu düşünmek, evet birazcık hani düşünme aşamasını biraz uzun zamana yayabiliyor ama hani uzun bir süreçte daha hani faydalı sonuçlar getirdiğine inanıyorum. Evet, çok boyutlu düşünerek çocuklara çok doğru ve güzel şeyleri aşılamamız gerekiyor. Bu anlamda da ben de hani tüm enerjimi vermeye çalışıyorum.